Elazığ'da Kızılay gönüllüleri Ramazan'da ihtiyaç sahibi aileler için sac ekmeği hazırlıyor. Türk Kızılay Kovancılar Şubesince uygulanan Hane Dostum projesi kapsamında bir araya gelen iyilik gönüllüsü genç kızlar ve anneler ihtiyaç sahipleri için sac ekmeği hazırlıyor. İyilik gönüllülerinin sabah saatlerinde başlayan hazırlıklarıyla özenle pişirilen ekmekler Ramazan'da ihtiyaç sahibi ailelerin iftar sofralarına ulaştırılıyor. Kovancılar Türk Kızılay Şubesi Başkan Vekili Muhammed Kılınç bu yardımların devam edeceğini söyledi.
Birimlerimizde görevli kızlarımız, kardeşlerimiz ve gönüllü annelerimizle birlikte ihtiyaç sahibi, yaşlı ve kimsesi olmayan ailelerimize haftanın üç günü elli haneye gönüllü annelerimizin yapmış oldukları ekmekleri götürüyoruz. Bugüne kadar iki yüz ailenin ekmek ihtiyacını giderdik ve gidermeye de devam edeceğiz. Hakikaten gönüllerimiz büyük emek ve çaba harcıyorlar.
Hayırlı Ramazanlar.